Selamun aleyküm. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar, bugün yine e, şimdi e, sosyal medyada izlediğim bir tane pamuk çiftçisi arkadaşın açıklamalarından yola çıkarak bir hesap yapacağız. E, arkadaş şöyle dedi, işte bir pamuğun alım fiyatını söyledi, yirmi bir lira falan pişman neyse. Bir hesap yaptı, kendi hesabı yapıyor. Diyor ki yüz dönüm diyor pamuk e, tarlası olan bir insan diyor işte e, iki yüz seksen kilo civarında tohum alacak. Şöyle yapacak, böyle yapacak. İşte maliyeti hesapladı. Maliyeti altı yüz milyar civarı. iki yüz dönüm tarlanın getirisi de sekiz yüz bin lira dedi. İşte altı yüz sekiz yüzden çıktığı zaman dedi iki yüz bin lira kalıyor dedi. Çiftçiye dedi El Fatiha dedi. Seneye dedi tarlaya ekemeyecek dedi. Şimdi bakın kafaya bak. Yani yüzde yani otuz üç kar var. Yani altı yüz bin lira maliyet, sekiz yüz bin lira kar. sekiz yüz bin lira para kazancı var. iki yüz bin lira kar var. Yüzde otuz üçe tekabül ediyor. Üçte bir. Yani bu çiftçi şimdi böyle bir kafa ki, öyle bir gerizekalı var ki. Şimdi demek ki bu adamın altı yüz bin lira elinde bir sermayesi olması lazım ekmesi için. Doğru mu? altı yüz bin lira cebinde yani. Ektiği zaman sekiz yüz bin lira kalıyor. Seneye yüz bin lira daha koysa, yani aşağı yukarı hani bir altıda bir oranda koysa, yani yüz bin lira, iki yüz bin lira koysa sekiz yüz bin ekse yüzde otuz kazancı vardı bu adam. Yüzde otuz üç, bir milyon yüzün üzerinde para alacak. Anlatabiliyor muyum? Yani iki yüz bin lirayı şey olarak görmüyor. Yani sıfır maliyetle başlayıp, sıfır maliyetle nasıl başlayacak? Anlatabiliyor muyum? Sen o yüz dönümlük tarlayı ekmen için demek ki elinde altı yüz bin lira civarında bir sermayen var. Farz misal o sermaye yok. Borcunu ektin. Kapa, bak borcunu ektin. sekiz yüz bini kazandın. altı yüz bin borcunu kapattın. Elinde iki yüz bin liran var. Seneye yine borcunu ekebilirsin. Yine ekiyorsun. Farz misal sekiz yüz milyarlık borç ekiyorsun bu sefer. sekiz yüz milyarlık borç yapıyorsun. bir milyon yüze yakın civarında para kazanıyorsun. üç yüz bin lira karın var. iki yüz senede bir önceki senede beş, yani iki senede beş yüz. beş yüz bin lira kim kazanıyor arkadaşlar iki, iki senede? Yani çiftçi devleti kötüleyim derken aslında yanlış şey yapıyor. Yani hesap bilmediğinden. Çünkü bu tip kafadaki çiftçiler o iki yüz bini pavyonda yer. Avratlara şak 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 takar. Tamam mı? Ondan sonra seneye elde avuçta bir şey kalmaz, ağlar. Bu tip adamlar böyle. Çünkü bunların bunlara e, sen milyonla kazandırsan bunlar aynı. O pavyona gidilecek, o paralar yenecek. Ondan sonra devlet, hükümet artık kim varsa o an o kötülenecek. Lan iki yüz bin bir senede ki para kazanmışsın. Çiftçiye yani iki yüz bin lirayı şu anda kazanan kimse yok yıllık az çok yani çiftçilik yapan. Bilmiyorum ya. O da yüz dönüm tarlada.
Tarla daha da büyük olsa daha çok para kazanacak. Maliyet artacak ama para da kazanacak. İkinci konu e, bu bazı e, muhabirler var, YouTuber'lar var. Böyle geziyorlar. Ya insan şimdi YouTuber'sın, tamam. Bir soru sordun. Karşındakinde e, cevabını aldın. Bunu örseleme, irdeleme. Yani adama aşağılayıcı tavırlarda bulunma. Adam diyor ki ekonomi güzel diyor. Ya Allah Allah. Ya sana ne geri zekalı. Sen sorunu sormuşsun. Adamın ekonomi. Demek ki adam o ekonomiden memnun. O zaman şunu yap. De ki ben fondaş, yandaş, işte e, altılı masanın altından beslenen bir adamım. Bana ona göre cevaplar verdi. Adam da desin ki kardeş ben kusura bakma desin. Ben öyle işlere işim olmaz desin. Gitsin sen kendi yandaşlarını bul yani. Ülkemizi kötüleyecek insanlar bul. Onlarla mı bir şey yap. E, çekim yap. Yani adama soruyor ya. Adam gayet güzel sordu. Adam da gayet güzel cevap verdi. Ben dedim memnunum, sıkıntı yok dedi. Dünyada bir kriz var dedi. Apa bunu dedi, adam buna pişman etti. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir gerizekalılık olabilir mi? Bunlar muhabirim diye geliyor yani. Bir de şey diyor, gazeteciyim diyor. Siktir oradan sen. Sen o altılı masanın ayağının altındaki kırıntılardan, pisliklerden beslenen bir insansın. Muhabir falan değilsin. Var birkaç tane. Herkes biliyordur bunları. Üçüncü konuda şimdi bakıyorum mesela insanlara, bu Z kuşağı dedikleri bir kuşak var. Aslında Z kuşağı diye bir kuşak yok. Yani ben aslında Okan, Bay, Okan Bayülgen'i pek çok fazla sevmem ama adamın çok güzel bir lafı var. Diyor ki yani bir gerizekalı bir kuşak var diyor. Kendini e, kategorize ettiren bir kuşak var diyor. Yani kim ye, kim Z. Hakikaten öyle. Biz zamanı hiç bizim zamanımızda yoktu. Bizden önce de ben hatırlamıyorum. Yani şimdi bu sene çıkarttılar. Yani insanları ayır, o gençleri ayırtmaya çalışıyorlar. Ve diyor ki gencin bir tanesi, ben diyor işte çok memnun değilim. E, neyden memnun değilsin? Ekonomide hiçbir şey mi? Ne iş yapıyorsun? Hiçbir iş yapmıyorsun. Ben diyor ayda işte iki üç günde bin lira para yiyorum. Lan oğlum hiçbir iş yapmıyorsun. Bin lira parayı nasıl yiyorsun? Bin lira para yapma, yani iş yapmazken para nasıl yiyebiliyorsun? Yani çalışmadı. Ben e, şahsım on beş gün boşta kaldım. kırk yaşındayım. Evden dışarı çıkmadım. İşe gir, işim olmadığı için evden dışarı çıkmadım para harcayacağım diye. İnsanlara bakıyorum. Adam hiçbir işi yok. Aile, aile yani ailesinden de zaten bir beklenti yok. Vatanından, vatanın da bunlardan pek fazla beklentisi yok. Devletin de bunlardan beklentisi yok. Adam her gün kafa bin lira para yiyormuş. Kim parasını yiyor? Babasının parasını yiyor. Devlet babasına veriyor. Yani babası çalışıyor, üretiyor, bir şeyler katıyor, para maaş alıyor. Ve para yiyor ve mem- memnun değil. Yani kazanmadığı, emek harcamadığı parayı yerken memnun değil. Ben diyor Amerika'da diyor işte ne olayım? En kötü garson olayım razıyım. Lan sen her şey olmaya razısın. Sen ülken için Hiçbir şey olmamak, hiçbir şey olmaya razı değilsin ama başka ülkeler için bir köpek dahi olmaya razısın artık. Bunu anladık. Birçok insanda var böyle. Ben onlara şunu söylüyorum yani birazcık şu kadarcık beyni çalışan, şu kadarcık zekası çalışan insanlara söylüyorum. Diyorum ki yani anlatıldığı gibi ise Almanya, Amerika, Fransa. Ulan diyorum ki daha önce de söyledim. Niye oradan gelirken insanlar hep Ferrari'lerle, Lamborghini'lerle, işte Bugatti'lerle gelmiyor da? Yani normal sıradan senin benim Türkiye'de alabildiğimiz, yani birçok insanın alabildiği araba, birçok insanın sahip olduğu arabalarla geliyor. Bilmiyorum, bunu bir düşünmek lazım. Yani orada şişirme öyle üç dört tane adam. Ya zengin arıyorsan Türkiye'de de var yani. Onun, o tip insanlar arıyorsan Türkiye'de de var. Bakın gidin bugün Reyna'ya, Meyna'ya, ıvra zıvıra artık var mı bilmiyorum. Hiç hayatımda gitmedim ama o tip insanların gezdiği yerler de var. Yani, tamam mı? Barlara gidiyorsun mesela, gidiyorsun Taksim'e, dünyanın barı, barına bakıyorsun. Bu tip insanlar var. Bir geri bin lira, bin beş yüz lira para harcayan insanlar var. Ama o insanlar kazanıyorlar, yiyorlar. Ben kazanıp parasını nasıl yediği hiçbir alakadar etmez. İsterse havaya atsın parayı, hiç önemli değil. Ama kazanıyorlar ve yiyorlar. Bizimkiler kazanmıyor, yiyor, bir de şikayet ediyor. Yani böyle bir geri zekalı bir nesil. Çünkü para kullanımını bilmiyor. Paranın nasıl kazanıldığını, nasıl emek harcandığını, nasıl ter döküldüğünü, ne şartlar, ne şartlarla kazanıldığını bilmiyor. Ama harcamasını biliyor Allah var. Yani ne yapıyorsun? Harcamasını biliyor. Yani çok garip, çok değişik. Ben her zaman söylüyorum, üretimden geçer. Ülkenin kalkınması, ekonomisinin düzelmesi üretimden geçer. Bu yanlış anlaşılma olmasın. Patates, soğan, işte bunlar da üretilecek ama bunların üretilmesi, bunların satılması falan olmaz. Olacak iş değil yani. Daha büyük katma değer, daha büyük para kaynağı, daha büyük ihracatlar. Ne? Bugün otomobil mesela. En fazla harcadığımız, para harcadığımız şeyler elektronik eşya, otomobil. Onunla beraber silah sanayiydi. Allah'a çok şükür silah sanayinin yüzde doksana yakın yerli yaptık. Yerli yaptı bu hükümet. Allah razı olsun. yüzde doksana yakın yerli oldu silah sanayimiz. Artık dışarıya buna parçamız. Şimdi otomobilde sıra. Kısmet olursa dört gün beş gün sonra otomobilimizin ilk otomobilimiz de çıkacak. Belki fiyatı bize yüksek gelebilir. Alamayacağız. Ben de alamayacağım belki ama olsun ya, alanlar olacak yani. Bu satılacak. Anlatabiliyor muyum? Bu satılacak. Bizi uygunu da çıkarılacak daha sonra. Belki bizim için yani biraz daha alt kesime hitap eden arabalar da çıkacak. Ama olacak. O insanlar Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda sonra paramparça oldukları halde uğraşıp bu sektöre girip buna çabalamışlar. Bugünkü varlıklarını onlara borçlu. Biz de Birinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şapkayla, kitapla, işte defterle, kılıkla, kıyafetle uğraşırken hiçbir şey yapmamışız. İşte fabrika kurdu, fabrika kurdu, ne fabrikası kurdu? Araştırın. Hadi Allah'a emanet.